Esnek çalışma modelleriyle patrona kısmi zamanlı çalışma teşviği geliyor. Detaylar Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan. Yeni sürüm istihdam paketiyle birlikte yirmi beş yaş altı ve elli yaşın üstündeki işçilerin sözleşmeli çalıştırılmasının önünün açılması planlanıyor. Üç düzenleme üzerinde duruluyor. Buna göre ayda on günden az çalışan gençler için sigorta primi ödeme zorunluluğu kaldırılacak. Sadece yüzde iki oranında iş kazası ve meslek hastalığında sigorta primi yatırılması yeterli olacak. Hükümet eliyle patron, kısmi zamanlı çalışma, vergi istisnası ve prim desteğiyle teşvik edilecek. yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstündeki çalışanlar için belirli süreli iş sözleşmesi yapmak kolaylaştırılıyor. Belirli süreli iş sözleşmesinde ise sözleşme süresi bittiğinde çalışan ihbar tazminatı ve kıdem hakkını alamıyor. Sözleşmeleri yenilenmediğinde de işe iade davası açamıyorlar. Bakanlığın detaylarını sunduğu paketin bu hafta meclise gelmesi bekleniyor.